<laughs> Allah'ın Ethem'i nasıl kandırdık ama. Nasıl yedi yangın numarasını?
Yangın mı? Biz de gelelim söndürmeye. Doşlar'da çok yangın söndürdün beni.
Allah'ın züppesi be.
Hesabı da bir güzel kakaladık. Bunun üstüne bir keyif kahvesi içelim.
Ani evde yangın çıkmıştı. Nerede bu yangın? Göster bana.
İşte çakmak yanar. Çakmak yangını. Üf, üfle o anda sönüyor.
Vay vay. Demek hesabı ödememek için yangın numarası yaptın ha?
Ha şunu bileydin. Allah'ın kerizi nihayet uyandı.
Ne haber götü gelli keriz. Nasıl hesabı ödettik sana ama?
Alçaklar. Yaktınız ulan beni. Hey!
Ulan, bana bak.
Lan Yerine cennet mahallesi usulü derler.
Durun be, durun be, durun.
Evet, evet. Cennet Mahallesi usulünde hesabı kendini uyanık zanneden kerizler ödüyor.
Ulan alçak Yunus.
Ay.
Hesabını ödetmez miyim ben sana?
Ulan ne ödetmeyeceğim? Hadi.
Hem yediler bütün yemekleri komiserim hem de hesabı ödemeden gittiler.
Yani komiserim. Ben şöyle söyleyeyim ki komiserim.
Susun be! Heh, sükunet sağlamıştı komiserim, buyurun.
Sana ne oluyor? Ben susturamıyor muyum bunları?
Bana ne oluyor? Susturamıyor mu?
Evet.
Komiserim, her şey bu... Ay, affedersin. Götün genli Ethem'in başının altından çıktı.
Nain komiserim nain, yalan söyler. Bu Yunus kandırdı beni. Lokantada bütün hesabı bana ödetti.
Sen kerizse kabayat bizim mi be?
Komiserim, kabayat Yunus'undur.
Anlatın bakalım. Deminden beridir bir lokanta lafıdır dolaşıyor duruyor. Ne lokantası ne hesabı lan?
Anlatayım.
Allah! Çalıştığım yerden çıktı soru. Ne olur ben anlatayım komiserim, ne olur.
Tamam anlat. Ama sakın yalan söyleme.
O zaman olmaz. Yalan söylemeden nasıl anlatayım komiserim?
Tövbe tövbe. Beni delirtecek misin be adam?
Komiserim, ben anlatayım canım. Şimdi bu Avrupa görmüş güzel insan, centilmen insan Ethem Beyefendi beni şey etti yani yemeğe davet etti. Ama bu görgüsüzler gelip yemeğimizin içine şey ettiler.
Ulan pembe, Allah seni ne yapmasın he mi? Gördüğün yoroları hemen yalakalanırsın götün gel Ethem'e.
Ben zaten eskiden beri çok şey yaparım yani. Ha bak maşallah, bak pazolara bak, ne gördün mü komiserim nasıldır pazoları?
Ya nedir benim bu sizden çektiğim ya? Şuraya bak ya. Bütün mahalle burada be.
Deli Kadir, Ferhat'la Sultan gelemediler bugün. Velilerinden izin kağıdı getirecekler, hiç merak etmeyin.
Yaz Salih. Otur oğlum şuraya ve yaz.
Yaz oğlum Salih, otur oraya.
Emniyet Genel Müdürlüğü'ne.
Müdürlük büyük harfle Salih. İlkokulda imlam çok iyidir.
İmlan batsın.
Nezarethanemiz artık kavgacılarımıza küçük gelmeye başlamıştır.
Evet.
Tabii bu kadar adam sığmayız. Çok haklı komiserim.
Doğrudur.
Lütfen nezarethanemizi büyütmek için bize ödenek çıkarın.
Eskiden ne güzel sığardık komiserim. Bu götüngenli Ethem geldi. Onun yüzünden sığmaz artık.
Komiserim bir de koltuk takımı sipariş edebilir miyiz?
Ya.
Oturacak yer yok da nezarette.
Ya,
Tabii tabii güzel olur. Bir de çekyat olsun şahane olur Allah.
Tövbe tövbe.
Yaz Salih. Bir de piknik tüp isteriz nezarethaneye. O kadar geliyoruz. Arada bir çay demleriz zaten.
Ay iyi olur valla. Ben de arada yemek yaparım ha.
Canım kapuska çekti be.
Yaparım ben sana kocam.
Ulan siz beni delirtecek misiniz be? Çıkın dışarı. Çıkın gözüm görmesin hadi.
Ha, çıkın lan dışarı.
Ethemciğim, gidelim.
Çık.
Aram zıkkım olsun dedi.
Salih. Bunları yazma Salih. Çıkın dışarı, bunları yazma. Sakın ha. Olmaz. Komiserim sinir krizantemi geçiriyor. Çık. Aa, çıktım.
Çıkın. Yaz. Yazma. Yaz. Ha.
Ein, zwei, drei. Bakın şaşıracaksınız. Dün gece lokantada o kadar hesap ödedim. Gene paramdan bir şey eksilmemiş. Allah sizi inandırsın. Hala sayarken yoruluyorum ya.
Yuh be kardeşim. Ne görgüsüz herif. Geldiğinden beri para sayıyor şipşak.
Herif memlekete hava atmak için dönmüş oğlum. Normal.
Ethem, öncelikle dün gece için özür dilerken şöyle bir soru sorabilir miyim izninle? Bana azıcık borç para verebilir misin?
İşte ciğerimi vereyim Muharremciğim. Faizler değil mi neticede? İmzala şu senetleri bakalım.
Faiziyle mi?
Lan götün geldi. Şimdi de faizciliğe mi başladın? Akşam yediğin dayak yetmedi galiba.
Altın ben ne yapayım? Muharrem kendi faizle para ister. Haberin olsun Muharrem, bir koyar üç alırım.
Canı sağ olsun. Koy tabii. 500 milyoncuk.
Pembe! Kız Pembe! Kız aç kapıyı! Pembe!
Bismillahirrahmanirrahim ay.
Pembe!
Ne olur ulan?
Kız açsana şu kapıyı!
Kız ana ne olur be?
Ne oluyor be, kapı kırılıyor.
Ben Azize, aç şu kapıyı!
Allah seni ne yapmasın kız Azize. Bir şuna bir bakayım. Ne oldu lan acaba? Üf be.
Pembe kız aç şu kapıyı!
Ah.
Kış uykusuna mı yattın kız?
Kız Azize abla be yavaş be, kırdın kapıyı be, kapınla aranda kan davası mı vardır?
Sevinçten vururum kızıyla. Haberi duyunca sevinçten ne yapacağını bilemeyecek.
Allah seni. Ne kız haber?
Gözümüz aydın kız, sultana zengin bir koca buldum.
Kız Azize ablam. Gel kız ben seni bir öpeyim kız, kurban olayım. Hakikaten de ben sevinçten ne yapacağımı bilmem. Bak senin şu buruşuk yüzünü bile öperim kız.
Hemen.
Haydi gel gel sen içeri gel. Biz seninle konuşalım. Gel canım. Ama sen de yürüyemezsin be, yürü kız.
Yavaş kız yavaş.
Yürü haydi aman be, topal mı oldun ne oldun?
Yavaş.